Deniz çöpleri farkındalık gösterimi, protokol konuşmaları.
Gel bakalım yüz yüze, gel bakalım yüz yüze. Bir güneş doğdu bize, gel bakalım yüz yüze. Sayın seyircilerimiz, sevgili dinleyiciler. Arkasında sepeti.
Sayın Valim,
Denize çöp atmayın. Sizin evinize çöp atılmasını ister miydiniz? Ben olsam istemezdim.
Yüzde seksenine yakını denizde beş yüz yıldan fazla bozulmadan kalabilen plastiklerden oluşan katı atıklar, okyanuslarda olduğu gibi bir iç deniz olan Karadeniz'de hızla artmaktadır. Bu sorunun çözümünde kamu idareleri, halk, özel sektör ve S T K'ların birlikte çalışması gerekmektedir. Litauter projemiz üniversite, kamu, özel sektör ve S T K işbirliğiyle yürütülen örnek bir proje durumundadır.
Deniz çöpleriyle mücadele noktasında da böyle bu proje kapsamında yapılacak olan çalışmalar da gerçekten çok anlamlı çalışmalar. İşte günümüzde bir taraftan işte ekosistemimizi tehdit eden bu tip işte atıklarla ilgili bir sürü farklı projeler ülkemizde uygulanmaya çalışılıyor. İşte biraz önce Sayın Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi Cumhurbaşkanımızın eşi hanımefendi Emine Erdoğan'ın himayesinde yürütülen işte sıfır atık projesi de bunlardan birisi. Yine diğer yandan farklı e, projelerle işte tüm bu hepimizi tehdit eden, canlıları tehdit eden, tabiri caizse yaşam hakkımızı tehdit eden her türlü atıkla mücadele hepimizin temel görevi.
Sürekli olarak Karadeniz Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Fakültesi olarak on yılı geçen bir süredir deniz çöpleri konusunda, özellikle karasal taşınım konusunda çalışmalar yürütüyoruz. Yani ne var, durum nedir, değişim nedir diye izliyoruz sürekli. Dolayısıyla bu kapsamda Avrupa Birliği'nin de iki bin on dört yirmi programında deniz çöpleri konusunu ön plana çektiklerinde biz de e, üniversite olarak e, dört ortakla birlikte toplam beş ortak olarak, e, pardon dört ortak ülke olarak bir proje sunduk. E, amaç şuydu, deniz çöplerini biz bilimsel olarak tespit ediyoruz. Kamu kurumları ve işte yerel idareler kendi, kendi görevleri dahilinde deniz çöplerini ve diğer katı atıkları toplamak için mutlaka bir mevzuatlar var, artı e, uygulama yapılıyor. Ama sorun öyle bir şey ki eğer sorunu attığınızda başlayan, Ama düşünün ki sadece Türkiye'de seksen üç milyon insan yaşıyor. seksen üç milyon insanın her biri bir günde bir tek çöp atsa, bir tek izmarit, bir tek poşet, bir tek e, ambalaj atmış olsa seksen üç milyon adet ediyor. Yani seksen üç milyon tane atığı toplamak demek, doğada bu da gelişigüzel. Herhangi bir yere atmıyoruz, gelişigüzel at. Dolayısıyla doğanın ve dünyanın tamamı bir şekilde çöplerle dolu. Şimdi bunu geri temizlemeniz imkansız. Gittikçe büyüyor. Şu anda dünyada yüz milyon tonun üzerinde denizlere taşınmış. Yüzer durumda yüz milyon. En az dibe batmış olarak bunun en az beş on katı denizin dibinde ve içinde dolaşıyor. Aynı şekilde karasal alanlarda, dere, derelerde, göllerde çok ciddi miktarda kirlilik söz konusu. Biz işte bu projede şunu yapmaya çalıştık. Yani sorunu biz bireyde çözmek zorundayız. Yani sorunu atma kelimesini atmayacağım, atmıyorum, attırmayacağım anlamına gelecek şekilde içselleştirebilirsek bireyde, o birey, vatandaş, köydeki vatandaş, yayladaki vatandaş, şehirdeki vatandaş, okuldaki çocuk, öğretmen, kamu kurumundaki idareci ama hepimiz. Bireyin, tüm bireylere biz bunu eğer kavratırsak işte o zaman sorunun çözümünde de ilk atandan başlayarak çözmüş oluruz. Amaç buydu. Bu maalesef e, ne yazık ki Avrupa'nın en kirli denizi olarak kabul edilen bir deniz. Yani eldeki bilimsel verilere dayanarak Avrupa Birliği tarafından en kirli deniz olarak tanımlanıyor. Ne anlamda bunu diyor? Sadece deniz çöpü olarak değil, petrol kirliliği, diğer kimyasal ağır metal ve diğer organik veya inorganik olan kirleticilerin hepsi anlamda baktığında kirli. Ha sebep kim? Şunu diyebilirsiniz, biz kirletmiyoruz, başkası kirletiyor ama maalesef hepimiz kirletiyoruz. Biz Trabzon örneğinde e, göze alırsak yaklaşık bir sekiz yüz gramla bir buçuk kilogram arasında günlük atık üretiyoruz. Bu atığın e, yüzde sekseni e, bir şekilde toplanıyor olsa bile yüzde onla yirmisi bir şekilde kontrol dışında e, doğaya bırakılıyor. Nerede? İşte belediyelerin sınırları dışında veyahut da kırsala giden insanlar, işte duyarsız bireyler bir şekilde atıyorlar. Dolayısıyla bu atılanlar da toplamın yaklaşık yüzde bir ile üç buçuğu maalesef kontrol edilemeden denize gidiyor. Bunu da topladığınızda sadece Trabzon'da yılda üç bin ton gibi bir rakam Karadeniz'e gidiyor. Bunu bütün ülkelerle düşünürseniz ve Karadeniz'in etrafında yüz altmış milyon insanın yaşadığını düşünürsek, yani bu günde bir gram bile olsa yüz altmış milyon gram gibi bir devasa bir rakama ulaşıyor. Dolayısıyla sorun aslında çok ciddi e, ve her yerde, yani bu sadece Türkiye'de veyahut da Trabzon kıyılarında değil, maalesef bütün kıyılarda söz konusu. Ve çöpün şöyle bir özelliği var, e, atığın, okyanus ve denizler hareket halindedir. Sürekli akıntı dediğim sistemle sürekli hareketten olduğu için örneğin Trabzon'a atı, Trabzon kıyılarına atılmış olan bir atık bundan bir ay sonra Gürcistan kıyılarına, Gürcistan'dan Rusya'ya doğru gidiyor. Gürcistan'dan atılan bir atık Rusya kıyılarına, Bulgaristan'dan atılan atıklar Batı Karadeniz'den İstanbul Boğazı'ndan Marmara'ya e, veyahut da Sinop'a, Zonguldak'a doğru geliyor. Ve uzun yıllar boyunca denizin içerisinde dolaşıp duruyor. Ve maalesef bu çöpler, bu de, plastik ağırlıklı yüzde sekseni maalesef e, deniz çöplerinin yüzde sekseni plastiktir ve bunlar da çoğu yüzer durumdadır. E, bunların yüzde, bu yüzde seksenin Plastikler ne yazık ki beş yüz yılı geçen bir sürede doğada parçalanabiliyor. Yani bir plastik denize düştüğünde yaklaşık on yirmi nesil boyunca orada kalacak. Yani bir insan olarak kıyaslarsak.